Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Bizim mutfağımız. Bu da Derya, ben annesi.
Bugün annem videoyu çekiyor.
Bugün ben çekiyorum. Derya tuturdu, anne akşam yemeğini ben yapayım. Benim de canıma minnet. Yaptığı bana, öğrendiği kendisine kalır diyerekten müsaade ettim. Şimdi ilkin bize domates çorbası yapıyor.
Evet.
3 kaşık un koydu yağın içine, onu kavuruyor.
4 kaşık.
4 kaşık mı?
Hı hı.
Onu kavuruyor şu an.
Bir çay bardağı kadar da sıvı yağ koydum değil mi?
Evet. Bu arada biz Derya'nın düşüncelerini alalım. Derya.
<laughs>
Düşüncelerinizi alabilir miyim?
Dedim ki ablama gideceğim. Onda kalacağım bir süre.
Heh.
Dedim ki neden dedim ben yapmıyorum.
Aslında biz bugün İzmir köftesi yapacaktık.
Onu da ben yapacaktım.
Kıymamız iyicene çözülmedi diye biz bunu yarına bıraktık.
Ama yine yarın da ben yapacağım onu.
Bugün pratik bir şey yaparız. Bunun malzemesini falan da hep Derya hazırladı. O yoğuracaktı ama biz vazgeçtik son anda. Çünkü geç olacağı için biz acıktık, bayağı acıktık. O yüzden bunu yarına bıraktık.
Bayağı acıktı saat.
Yarınki çekimi de bu olacak Derya'nın. Evet. Şimdi Derya unu kavuruyor.
Heh. Konuşuyordum ben.
Şimdi içine salça koydu içine. 3 kaşık mı 4 kaşık mı?
Anne.
Onu karıştırıyor.
Su koyayım artık ne olur.
Yok, salçayı da biraz iyicene kavur kızım. Şimdi onu getir sıcak suyun önüne. Getir sıcak suyun önüne koy. Çırpa çırpa. Çırpa çırpa. Çırp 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 çırp.
Mercimek çorbası gibi oldu.
Çırp çırp çırp, sen çırp sen çırp, onun rengi dönecek.
Bol yapalım anne çorbayı.
Şimdi onu ocağa koy.
Yaktım elimi.
Koy.
İki aşçılık okumamışım. <laughs> Gerçekten.
Şimdi onun içine
Baharatları versene ben koyayım.
karabiber.
Yeter mi bu kadar?
Hı hı. Koy, koy. Biraz daha koy karabiber. Şeye yakışıyor.
Yakışmıyor anne, ben sevmiyorum.
Biraz yeni bahar.
Ondan sonra Cem.
Tencerem biraz kirlendi arkadaşlar ama elimi yakarken oldu. Özür dilerim.
Kimyon.
Kimyon kimyon. Anne pul biber. Ay yok, pul biber buna koymayalım.
Kırmızı toz biber kabında az kalmış. Olanı dökelim.
1,5 tatlı kaşığı kadar işte.
Yoktu o kadar. Bir tatlı kaşığı ya vardı ya yoktu.
Yok muydu o kadar? Hadi ya. Pul biber falan koymayalım onu.
Ondan sonra onu yemekte isteyen kendine göre koyuyor.
Aynen. Tuz.
Şimdi tuzunu koyarız. Dur bir tadına baktıktan sonra, çünkü salçamız tuzlu ya bizim. Açalım altını da kaynasın. Evet.
Evet. Elimden de her iş geliyor maşallah sana.
Domateslerin rengi beyaz olduğu için
Ablamın domates çorbası yaptığında
fazla renk vermiyor. Biz de biraz salça karıştırdık.
yetmez mi anne?
Sen niye tencereni böyle mahvediyorsun? Yavaş yavaş tutsana.
Elimi yaktım ya.
Ha öyle. Öyle. Tenceren kirli durmasın Derya.
Ama elimi yaktım. Hiç demiyorsun kızım elini yakmışsın, geçmiş olsun.
Ha kızım elini yakmış.
Anne git söyledikten sonra hiçbir anlamı kalmıyor. Anne bu daha çok
Evet. Derya devam ediyor ve biz bir su bardağı kadar süt koyuyoruz içine. Ondan da karıştırıyoruz. Bir su bardağı fazlaydı herhalde. Olsun. Sütümüzü de koyduk. Onu kaynamaya bıraktık. Bu arada o kaynarken kızım
et koyayım.
sen etini koy öbür tarafa da. Kızarsın. Yavaş karıştır Derya. Savaşa gitmedin yavrum. Yavaş böyle narin.
Çok aşırı üzerimde yük var.
Hayır böyle şöyle yapma içinde kaşığını bak.
Tamam anne ver.
Hala yapıyor. Yan dönerken kaşığını yan çeviriyorsun. Bak. Yan çevir. Bu. Öyle şap şu duvarlara atar gibi.
İyi de bu da çok uğraştırıyor.
Derya bize yemek yapıyor.
Bu kadar zor olacağını bilsem elimi sürmezdim arkadaşlar.
<laughs> Öğren kızım. Evde olmadığım zaman pratik olarak yaparsınız kendinize.
Bu daha zor.
Yok kızım, pratik sana öyle geliyor.
Benim öğrenmem gereken tek çorba var arkadaşlar. O da yoğurt çorbası. En sevdiğim tek çorba.
O kolay, en kolayı da o.
Bilmediğim çorba da o.
Bizim o teflon tencere nerede?
Makinede.
Bana verecek misin? Ben eğilemiyorum. Versen bana da çıkart onu oradan. Tamam, bunu ara ara karıştırırsın daha. Bu pişsin kendi halinde. Süt koyduk ya içine, kopmasın. Yani bugün dediğim gibi işte köfte yapacaktık. Köfteden son anda vazgeçtik.
Son anda hem de, biliyor musunuz?
Aynen. Çünkü çok acıktık. Köfte de bizi uğraştırır. O yüzden yarına bırak.
Bir de köfte geç.
Onun çünkü yoğrulup dinlenmesi lazım, şey olması lazım. Zaman kaybı olacak bayağı, o yüzden. Şimdi onun altını yakıyorsun. Tencerenin altını yak.
Hiç bileğim kaldırmıyor ağır bir şey ya.
Şimdi etlere hiç şey koyma, tamam mı? Sen söyle.
Ya baharat falan.
Hafif yağ şey taban dibine dök. Heh, tencerenin dibine. Şimdi yağlarını şey
Niye yağ şimdi koydurtturdun ya? Of, yağın dibi biraz ıslaktı.
diz. Diz diz diz. Bir şey olmaz, diz. Getir diz onları. Evet, hazır soslanmış kanat aldı. Çünkü pratik olarak onu bulduk. Şimdi Derya. Bismillah. Diz onları tavaya. Diz sırayla hepsini diz.
O ne ya? Bu kanattan direkt buraları değilmiş ki.
Karışık kanat başlıklarıyla şeyleri.
Ben sadece kanatın orasını seviyorum ya.
Biraz hızlı ol, biraz hızlı ol. Ben de çorbanı karıştırayım ki şey olmaz. Süt var ya içinde.
Kokmasın aynen. Dip dibe koyuyorum, bir şey olur mu?
Yok yok, dip dibe koy sen.
Kötü dizmiyorum değil mi?
Yok. Diz diz diz. İyicene diz. Aha. Evet, Derya da burada etleri diziyor.
Maşallah elimden her iş geliyor arkadaşlar.
Gelecek tabii kızım. Kocaman kız oldu.
Ama bu bildiklerim sadece bana olsun istiyorum arkadaşlar.
Niye?
Öyle hiç uğraşamam. Elin erkeğine yemek yapmakla. Yani yemek yapayım diye benim ağlıyor.
<laughs> Mecbur yapacaksın.
Hiç. Yo, evlenmem daha iyi. Mantıklı değil mi arkadaşlar?
Olur mu öyle? Mantıksız.
Anne turşu mu kurak? Turşu da seviyoruz. Salata turşumu kurak böyle yiyek.
Seni mi?
Evet. Benim turşumu kuralım. Zaten turşu seven bir insanız.
Turşumu kurarız. Oturur afiyetle yeriz. Ne öyle boş boş masraf. Ya ona vereceğiniz masrafa gidelim bidon bidon turşu kurak daha iyi. Ya da ver gratis'e gideyim.
Gratis'e gideyim.
He, ona vereceğim parayla gider gratis'e. Bakım ürünleri alırız. Makyaj yapmıyorum da. Yüzümde hiç makyaj yoktu arkadaşlar. Zamanında öyle bir hata yaptım. Bir şey söyleyeyim mi? Az dedim ama yani şu bir tabak çıktı.
Yani kızım. Yani.
Ve sığmadı daha.
Yok sen şu an aç olduğun için gözün aç.
Ben şey yapmadım ya bir de anne.
Kapağını da getir.
Sabah kaçta kahvaltı ettim ben?
Kapağını da getir.
Sabah 10 muydu ben kahvaltı ettim? Hadi 12 diyelim.
Ben ikindi namazımı kaçırdım. Allah affetsin.
Hani gittin odaya videoyu falan daldık.
Aynen.
İşte oynadılar, anladın mı?
Salonda oturuyorum.
Ay pardon, çok uğraştılar şu an bizle.
Hayır ben...
Allah affetsin. Evet anne, o zaman biz bunu şey yaptıktan sonra karıştıralım biraz daha.
Ha.
Et de biraz olsun, çorba da olsun, sonra geri gelelim.
Olur. Var mı diyeceklerin?
Hayır, şu anlık hepinizi öpüyoruz arkadaşlar. Kanalda ve videoda kalın. Bir an önce olsun da yiyelim.
Mutfağın küçük annesi.
Evet, evin de küçük annesi.
Evimin de küçük annesi. Elim ayağım.
Evet arkadaşlar, yarın bir gün
O yokken ben bir hiçim.
evet biraz daha.
O varken ben kocaman bir gücüm.
Ay bak şimdi ağlayacağım.
Gaz vereyim. Ama gerçekten o yokken
Yani. Yani.
yani evet. Neyse şımarması.
<laughs> Evet arkadaşlar, o zaman size öpüyoruz şimdilik. Kanalda ve videoda kalın. Yemekler hazır olunca geleceğiz.
Bakalım yemekleri tadacağız. Size de göstereceğiz.
Evet.
Derya'nın marifetlerini birlikte göreceğiz.
Evet.
Evet, Derya'nın yaptığı yemekleri şimdi biz afiyetle yiyoruz. Bizlere afiyet olsun. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Derya diyor mu bir şey?
Yo, afiyet olsun bize.
Demiyor mu? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Like, beğeni, yorum, abone.
Şu an elinde yemek var.
Bekliyoruz sizi.